Evet, bugün Kadıköy Belediyesi'nin koşu yolunda yaptığı hobi bahçelerine denk geldim. Bunları göstermek istedim size. Çok hoşuma gitti bunları görünce. Bakın, marul ekilmiş, taze soğan ekilmiş, pazı ekilmiş. Yani kış, kış sebzeleriyle ilgili her şey ekilmiş. İnşallah bu tarz şeyler zaman içerisinde çoğaltılır. Bakın, böyle bir alanda hobi bahçesi yapılmış. Bu da Kadıköy Belediyesi'nin astığı flamalar. Size göstermek istedim. Evet, böyle şeylere, tarıma çok ihtiyacımız var. Bakın şu yükseklikte, yerden bu yükseklikte hobi bahçeleri yapılmış küçük küçük. Bakın. İnşallah bunlar daha geliştirilerek ve büyütülerek bütün belediye bünyelerinde yapılır. Tabelası Kadıköy Bostanları diyor. Kadıköy Belediyesi'ni buradan o zaman tebrik ediyoruz. Göstermek istedim size bunları. Burada çuvallarda topraklar var. Gübreli topraklar. Yani içine giremedim. Şu an görevli yok burada. Kapalı. Eğer içine girebilseydim içeriden de size görüntü çekmek istiyordum. Herkese hayırlı günler. Kadıköy Belediyesi'ne de tekrardan buradan teşekkür ediyoruz.